Eşiniz ne iş yapıyor?
Eşim makine yüksek mühendisi, kendi işini yapıyor.
Makine yüksek mühendisi.
Mühendisi.
Makine mühendisi yüksek mühendis.
Değil, yüksek tabii.
Ne o, o farkını biliyorsunuzdur.
Yani farkı tabii üzerine iki yıl master yapmış oluyor.
He, öyleli.
Evet, aha, aynen.
Şimdi bu zeytinyağı koyu kullanabilirim değil mi?
Ha, tamam, evet. Tabii ki.
Normalde çok zeytinyağı böyle pişen ürünlerde zeytinyağı kullanmam.
Ha, ha, ha.
Kullanmayı da doğru bulmuyorum ama buna bir tık aroma lezzet vermişken hazırda bulmuşken dedim azıcık dökeyim.
Evet. Onun için bir kaşık vereyim size.
Evet. Mesela karamelize soğan özel bir kaşığınız var mı?
<laughs> Onun için size bir tahta kaşık verebilirim belki.
Tahta kaşıklarınızı ne sıklıkla değiştiriyorsunuz?
Ee, ne sıklıkla değiştiriyorum? Aslında çok sık değiştirdiğimi söyleyemem ama temizliğine dikkat ediyorum. Karbonatla sirkeyle falan özellikle temizliyorum, yıkıyorum. Ee, hı hı.
Bunu aldım. Unutmayayım lafımı.
Evet.
Şurada şekerim olacaktı. Buraya saklamışız. Hemen şekeri de böyle, gel Zumurcuğum, taktiği gösteriyorum. Şöyle sere serpe üzerine ata ata şekeri güzelce ne yapıyoruz? Bunun şekerleşmesini, yani karamelize olmasını hızlandırıyoruz.
Hı hı, evet, karamelize olmasını. Hı hı.
Ve hızlı şeyleri çok severiz. O yüzden her şeyin robotunu, otomatiğini alıyoruz. Evlerimizde var ki görüyorum burada da var. Ne kadar elle yoğuruyorum deseniz de asla inanmadım bu duruma.
Hediye o.
Aa, kimin hediyesi?
İşte arkadaşımın, e, eşimin arkadaşının hediyesi.
Ne arkadaşlar var. <laughs> Bizimkiler de evdekini götürme peşinde. Vallahi.
Genelde genelde öyle olur da.
Tabii biz şimdi azıcık alınca bize hediye ürün mürün geliyor, koli koli alıp götürüyorlar.
Evet, evet.
Çiğdem Hanım eşiyle nasıl tanışmış Tahsin Şef?
T- tanışmadık, görücü usulü evlendik.
Aa, kimdi aracı?
Evet. Aa, çok üzüldün Tahsin.
Üzülmedim. Abi böyle şeyler de güzel hikaye çıkıyor.
<laughs> Ha, ha yani. Eşim tanıdıktı zaten.
Tanıdık.
Evet.
E, bir aracı vardı.
Ee, evet, amcası gel falan aracı oldular.
Ha, okey.
Ee, bizim işte yakınımızda oturuyorlardı. Ee, onlar önermişler.
Süper.
Böyle böyle.
Siz de öyle kahve içmeye, çay içmeye çıktınız.
Pek çıktık sayılmaz. <laughs> Yani.
Hiç mi görüşmediniz? Nişanda tanıştım demedim, şurada düşüp bayılayım.
Yani nişanda da değil tabii de yani.
Şey değil mi? Merhabalar ben Rafet.
<laughs> Aynen.
Aa, hoş bulduk, evlendik ama. <laughs> Hani o sırada <laughs> ona ne oldu? Hakikaten o kadar hızlı mı oldu?
Evet. Evet.
Var bu arada böyle tanıdım. İlk nişanlanırken gördüğünü bildiğim insan tanıyorum.
Yani sen eve geldi zaten.
Nişanlanırken nişanlısını görüyor.
Evde bir tanıştık.
Allah razı olsun.
Ailecek, <laughs> ailecek bir tanışma gerçekleştirildi.
İstemeye geldiğinde.
Yok, daha sonra iste- istemeye falan gelindi. Bir tanışma muhabbeti oldu.
İşte huyunu suyunu hiç soracak fırsat.
Yok, onları ben sormadım. Sorguladılar, büyüklerim sorguladılar. Ne yaparsın? Kötü alışkanlıkların var mı? Ne yaparsın? Ne edersin? Ee, uygun gördüler.
Hmm.
Ben de onlar uygun gördü diye <laughs> uygun gördüm.
Zor ya.
Yani.
Bu durumdan böyle o kadar kinayeli ve gülerek anlatıyorsun ki.
<laughs> Tahsin.
Şefim, annen seni helal süt emmiş bir kısmet buldum evladım diye arasa gider misin?
Gitmem.
Biz annemle bu konuda yani gitmem, şöyle gitmem. Anneme asla saygısızlık etmem. Ama annem artık zaten bence yeni nesilleştikçe böyle görüyoruz bunu.
Ama ben diyecektim yeni nesilde zaten yok böyle bir muhabbet yani hani.
Ama şimdi var var.
Evet.
Yani şöyle babamın şeyleri var. Artık evlenme yaşına geldin. Elinde iş tutuyor.
<laughs> Tamam da ama orada seçeneği sana bırakacaklardır canım.
Paranı da iyi kazanıyorsun. Sen, sen evi büyüttüm ya, oda sayısı artınca bu evde tek yaşanmaz oğlum.
Evet.
Hani <laughs> tabii de baskı bu. Hani gel seni evlendirelim bunu buldum demiyor da bütün mobbing <laughs> mobbing uygulanıyor ama annem bulsa gitmem.
Psikolojik olarak. <laughs>
Yani öyle bir şey için karşı tarafı bir kere beni zaten ayıptır söylemesi tanımayan yok artık. <laughs> Hani tanışmaya diye niye gideyim? Hani öyle bir niyeti varsa da bana bir şekilde ulaşabilir zaten. Bu sevgi olmadan, aşk olmadan olmaz.
Evet, evet.
Az şey okeyim bu arada. Böyle tanıdıkça sevmeye okeyim.
Evet.
Ama nasip kısmet artık o kalmadı günümüzde.
Evet. Aynen.
Peki şunu ben önüme alayım.
Tamam.
Hem bunu yoğurayım. Hem de şimdi kaç yaşındasınız diye sormam rahatsız eder mi size?
Yo, kendimle barışığım. Yani ortada, her şey ortada zaten.
Ya, klasik kadınların yaşı sorulmaz. Hiç de bile sorulur.
Yani sorulur.
Soruyorum.
kırk iki buçuk.
<laughs> Ayakkabı numarası gibi ama.
<laughs> Nasıl?
<laughs> Ben de ama kabul etmiyorum. Mesela ben yirmi dört yaşındayım diyorum hala. Çünkü Haziran on beş gelmedi. Bu arada doğum günüm Haziran on beş. Buradan size, duyan herkese, patroniçelerime e, ve arkadaki Zumurcum sana duyuruyorum.
Şimdiden sağlıklı mutlu yıllar. <laughs>
Doğum günüm Haziran on beş. Doğum günüm Haziran on beş. Çekmediyse doğum günüm Haziran on beş. Tüm kameralara sesleniyorum.
Bana niye duyuruyorsun ki? Sen bana doğum gününde hediye mi aldın?
Ne zamandı doğum günü?
Nisan.
Aa, tanışmıyorduk.
Tanışmıyor muyduk?
Aa, tanışıyorduk. Ben de hatta o akşam pasta yapıp kandırmıştım seni, değil mi?
Aa,
<laughs>
İkizler Burcu. Aman illallah. Aa.
Bizim burç kadar. Şimdi bana ö-
<laughs> Yani siz Başak derken az önce beni yeriyordunuz ama Hazi- şey Haziran ve İkizler aman çok ciddiyim.
İkizler Burcu'nu sevmiyor musunuz?
Ee, çok anlaşabildiğim bir burç değil.
Bakın şimdi. Hemen anlatıyorum İkizler Burcu'nu. Şimdi İkizler Burcu, bu arada buna yarım çay bardağı un koydum. Onu da söylemiş olayım. Ee, İkizler Burcu'nu çok karıştırıyorsunuz. İkizler Burcu öyle ne diyorlar? Bize iki, iki yüzlü mü diyorlar? Asla öyle değilim biliyor musun? Şöyle şimdi İkizler Burcu şeyi çok iyi bilir.
Yükselenin belki e, etken.
Başak.
Hep bir kulp bulma durumu. Yok yükseleni başakmış da.
Hayır ama gerçekten bak şöyle bir durum var. Bir de bunu açıklayacağım. İkizler Burcu şudur. Hı. Çift karakter dedikleri muhabbet. Ben aynı gün mesela düğün olsun cenaze olsun. Ben gider düğünde oynarım, akşamına gider cenazede ağlarım.
Tamam canım, o, o onunla alakalı bir durum olduğuna inanmıyorum.
Tam bu işte ben ortama ayak uydururum ama bu çift karakterlilik mi? Şimdi mesela ben geldin Zumur bana dert anlattın. Dedin ki böyle bir derdim var, şöyle oldu, böyle oldu işte vesaire vesaire dedin. Sonra ben sana karşına böyle gevrek gevrek gülsem.
Tokadı yersin tabii ki.
Ya ya Hı, hiç gerek yok.
Ha, yersin.
O yüzden Ne yapıyoruz? Düğüne gittik mi oynuyoruz. Cenazeye gittik mi ağlıyoruz. İkizler Burcu da tam böyle bir burç. Ama çabuk sinirlenir miyim? Evet.
Hmm.
Çabuk sinirlenirim. Bunu annem...
Çok ipe sapa gelmez diyebilirim. Benim kendi kardeşim de İkizler Burcu. Yani biraz fazla özgür ruhlu mu oluyorlar? Tahsin ne dersin bilmiyorum.
Sence evliliğe karşı sorulan sorularda verdiğim cevaptan anlaşıldı o yüzden. <laughs> Öyleyim.
Değil mi yani genel?
Ama deli doluyuz. Bizle hayat geçer. Ömür geçer ama bizi bulursanız. <laughs>
Ha, evet.
İkizlerle iyi arkadaş olunur ama sevgili olunmaz.
Evet, katılıyorum.
O yüzden yalnızım. Yalnızım. Ama bunu herkes söylüyor. Arkadaş çevrem o yüzden hep kalabalık olur. Benle otur sabaha kadar dedikodu yap, makara yap, gırgır şamata, gel ye, iç, eğlen.
Hı hı.
Ama benle, ben bir de ben çok kıskancım Zumur.
Benden olma.
Gerçekten çok kıskancımdır.
Hmm. Aa, hangi yönlerden?
Beni kısıtlanmaktan nefret ederim ama kısıtlamaya da bayılırım.
Ha?
<laughs> Klasik Türk erkeği.
Ama genel genel erkek ben diyecektim. Genel erkek yapısı değil mi o?
Öyle. Sen bunu yoğursana ya. Ben yoruldum.
Tamam. Tamam.
<laughs>
Arkadaşlarını da kıskanır mısın şefim?
Aa, benim arkadaşımla ola ki bir yerde benim tanıştırdığım kişi özellikle benden <laughs> habersiz bir kahve içmek ister. Gülerken fotoğraf atarsa çok sinirlenirim.
Niye? Diyelim ki bir kız arkadaşınla bir erkek arkadaşını tanıştırdın ve sevgili oldular. Senden habersiz buluşup görüşemezler mi?
Bir o sevgili oldular diye bir laf yok artık, hani onun bir tanışma evresi var. Önce o çocuğun gelip bana şey demesi gerekiyor. Ya Tahsin, ben böyle böyle bir şey düşündüm. Hani uygun mudur? Demesi lazım. Asla önüme kimsenin geçmesine müsaade etmem. Demesini beklerim. Kesinlikle gelecek diyecek ki Tahsin ben böyle biriyle tanış. Hani arkadaşınla böyle gerçekten hoşlandım. Acaba sevgili olabilir miyiz diye izin isteyecek. Ben diyeceğim ki olabilir ya da olamaz. Çünkü şimdi bir de bunun şey evreleri var. Önce o kız hangisini daha önce tanıdım? Kızı mı erkeği mi? Erkeği önce tanımış olayım. Erkek arkadaşıma kız. Önce şimdi kız erkek arkadaşıma uygun mu dedikodusu var. <laughs> Bir de kıza gidip de ya bu normal hayatında böyle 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 dedikodusu var. Eğer zaten istemiyorsam mümkünatı yok bir araya gelemezler.
Ama sen böyle hiç çekilmezsin ki şefim.
Çok eğlenceliyim ama. Düşün.
Tahsin'cim, pardon da sözünü böldüm.
He? Yo, estağfurullah.
Sanki bunları artık şey yapmamız lazım gibi.
Yapacağız. Şimdi ben senden geniş bir düz tabak nerede ben alayım?
Şekillendirelim mi?
Sen şey yapma.
Şurada olacak ama seni. İyi bükeceğim biraz. Şurada hemen bak dur.
O kadar boyum olsa ben ne işim var sunuculukla gider basketbol oynarım. <laughs> Bunu şekillendirmek için
Sıcak su.
bir kasenin içine.
Kase, evet.
Ben alırım, ben alırım, hiç yorulma.
Tamam.
Ben bu dolap... Ay!
Tahsin'cim iyi davran dolaplarıma.
E kurban oğlum, bunun süspansiyonu bozulmuş. <laughs> Ama bu... Ay çok korktum ya.
Bence kırmızıyı al.
He?
Konseptimize uygun olsun. <laughs> Nasıl?
Nasılsa her çeşidi var. İstediğini kullan.
Madem bu kadar hamurla aranız iyi, e siz yapın.
Evet.
Şimdi bir de buna un koyayım. Un nerede?
En sevdiğimiz bölümde.
Zumur. O dolabı ben açayım. O sevdiğim dolabı gidiyorum açmaya.
Tamam.
Buradan unu buluyorum. Gel. Arasın ki o piti piti.
En altta Tahsin'cim beyaz kutunun içerisinde.
<laughs> Şu mu?
Evet.
He. Neyse bunu... <laughs> Git geri. <laughs> Geri git Zumur. Tamam. Hı. Aldım. Bu elimizin altında dursun. Ben unsuz yapamıyorum çünkü. Karbonhidrat benim hayatımda vazgeçemediğim tek şey.
Benim de.
Değil mi?
Aynen.
Ay düşünsene yersizce şey diyormuşum belli falan. Allah korusun. Öyle bir insan değilim Allah'tan.
Dedim sanki Tahsin.
Yok yok. Acaba ama demem asla.
Bilinçaltı.
Ya, alışkanlık. Ve sürekli böyle insanlara laf eleştirme huyum var ya. Ama demem, asla demem çünkü çok güzelsiniz.
Teşekkür ediyorum.
Gerçekten turuncu o kadar yakışmış ki.
Teşekkür ediyorum.
Şefim artık çorbayı bitirsen mi, ne dersin?
Bitirelim. Nasıl bitirelim biliyor musun Zumurcuğum? Ben şimdi hızlıca bunu anlatayım.
Şöyle iyi mi?
Heh.
Misket büyüklüğünde mi? Fındık büyüklüğünde mi derler ya?
Evet, daha da küçülteyim ama şu iyi. Aynen iyi. Şöyle gel. Şu boyut iyi. Bunu daha net anlamanız için bir nohutun yanına koyayım hatta bunu ben. Şöyle. Nohutun iki katı kadar. İki buçuk da olabilir. <laughs> Artık o size kalmış. Böyle böyle bunları topalak hale getiriyoruz. Ya da yata çıkarken ayağa takılmış bir topalak çorbası.
Değil mi?
<laughs> Böyle içine atıyorum.
Evet. Hadi.
Şimdi size en önemli püf noktayı da söyleyeyim. Biz burayı hızlıca bunları yuvarlak hale getirelim. Böyle bir un serdim kaba çünkü bu çorbayı bağlamak için bir un kullanmıyoruz. Sadece bunun etrafına bulaşmış unlarla birlikte bu çorba kaynarken kıvam olacak. O yüzden bu bir püf nokta. Yazın. Yazın, biz bunları hemen hızlıca yapıp geliyoruz.
Topalak çorbasının köftelerini Çiğdem Hanım'la birlikte misket şeklinde yuvarlayıp una bulayan Tahsin Şef, ardından ocakta şekerle iyice karamelize olan soğana sırasıyla salça, et suyu, kaynar su ve tuz ekleyip kaynamaya bırakıyor. Unutmadan hatırlatalım. Misket köftelerin büyüklüğü bir nohutun iki, en fazla iki buçuk katı kadar olmalı.
Vallahi şahane elleriyle Çiğdem ablacığım bunları güzelce yuvarlak haline getirirken ben de çorbamı karamelize soğan olduğu için üzerine salçasını verdim. Suyunu ve et suyunu koydum.
Evet.
Güzelce harmanladım, bir de tuzunu attım. Şimdi biz bunları seninle birlikte sonuncuyu da attığına göre içine ekleyelim.
Bitti. Evet.
Hatta sen yap, ben anlatmaya devam edeyim.
Tamam.
Zaten onu da görüyoruz biz.
Aynen.
Her yerde gözümüz var.
Şefim çok yoruldum bugün.
Ben mi?
Yok ama yemekten anlıyorum demeyecekti. Ben bayılırım biliyorsunuz iş yaptırmaya. <laughs> O yüzden.
Ama ben senin el lezzetini tatmak istiyordum bugün Tahsin. Oldu mu şimdi?
Kurban olduğum, ben koydum bütün malzemesini, öyle düşün. Sadece yuvarladım.
Diyorsun. Tamam, hadi bakalım.
Neyse. Onları da içine atıyoruz. Şöyle bir püf noktamız var. Nohutlarımız önceden haşlandığı için. Onlar güzelce bir on beş yirmi dakika beraber kaynayacak. İçin için pişecek ve homojen hale gelecek. Tekrar söylüyorum. Bulgur köftelerinin etrafındaki un bu çorbaya güzelce kıvam verecek. Kaynadıktan sonra kapatmaya yakında on dakika kala bu nohutları attık. Bütünleştiriyoruz. Üzerine de en son servis zamanından önce nanesini, pul biberini ister tereyağı ile birlikte yakıp ilave edebilirsiniz. Ben direkt nane koyarak servis edeceğim. Acı, lezzet kombinasyonu size kalmış. Damak zevkiniz neye uyuyorsa onu yapın. Yok bunun orijinali böyle şöyle. Mutfağınızın şefi sizsiniz. Buna karar verecek olan kişi de sizsiniz. Ona göre. O zaman biz şu gelen zili çalan misafir aşırı merak ediyorum. Gideceğim içeride onunla bir iki dakika muhabbet edeceğim. Sizleri de belki tanıştırırım. Buraları da bir toplayalım. İkinci tarife geçelim. Ne konuştum ha?
Ben de merak ediyorum gelen kim acaba?
<laughs> Ay, değil mi?
Evet, <laughs> aynen.
Evine bir geleni bir merak et artık, değil mi?
<laughs>
Haydi görüşürüz o zaman.
Fazla merak iyi değildir Tahsin Şef.